Beyim, beni emretmişsiniz.
Gelesin Rahman.
Buyurun beyim.
Bu topraklara geldiğimiz vakit nice planlarımız, nice hayallerimiz vardır Rahman. Lakin Moğol soysuzu burada da rahat bırakmadı. Sultanımızın bana emrettiği askerleri, komutanları şehit verdik. Ben bunun hesabını nasıl vereceğim?
Rahman, alasın askerleri. Üçünüz sultanımızın yanına varın.
Emrin olur beyim.
Sultanımıza olanları anlatın. Beni sorarsa da diyesiniz ki Veysel Bey intikamını almadan ana vatanına dönmezmiş deyin. Zaten sultanımız gerektiğinde bana ulak gönderecektir. Rahman, bundan böyle seninle gelen üç askerin canı, malı önce Allah'a sonra sana emanettir. Sultanımızın yanına, ana vatanımıza sağ salim gidesiniz inşallah. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Emredersiniz beyim.
Destur var mıdır Mahmut Bey?
Vardır Veysel Bey, vardır. Buyur gelesin.
Selamünaleyküm Mahmut Bey.
Aleykümselam. Hoş gelmişsin Veysel Bey. Buyur oturasın.
Eyvallah Mahmut Bey.
Veysel Bey, anlatasın. Yiğitlerin durumu nasıl? Görüşebildin mi?
Mahmut Bey, ben kervansaraya gitmeden bir gece evvel Moğol soylusu canice bir baskın düzenlemiş. Başkomutanım Aziz dahil çoğu askerim şehit düştü. Kaybımız çoktur. Bu sebeple emrimdeki kalan askerleri bir komutana emanet edip ana vatanımıza, sultanımızın yanına gönderdim. Ben de intikamımı almadan ana vatanıma dönmemeye and içtim Mahmut Bey.
Başımız sağ olsun Veysel Bey.
Eyvallah Mahmut Bey.
Bundan gayrı senin davan benim davamdır Veysel Bey. Yeminin yeminim, intikamın intikamımdır.
Eyvallah Mahmut Bey, eyvallah. Allah razı olsun. Mahmut Bey, ben Eyyubi topraklarındayken birçok kez Moğol soysuzla karşılaştım. Oradakilerin ahvalini bilirim. Lakin burada ilk olacak. Senin Moğol ile ilgili bir bilgin var mıdır Mahmut Bey?
Bilmez miyim Veysel Bey? Zamanında birçok nöker baltamdan nasibini almıştır. Daha da alacaktır.
Evelallah Mahmut Bey, evelallah. Biz bir olduğumuz vakit onların da üstesinden geliriz inşallah. Peki Anadolu'daki Noyanlar hakkında bilgin var mıdır Mahmut Bey? Başlarında kim vardır?
Zamanında Altay Noyan diye bir soysuz vardı başlarında. Sizin topraklarda bir yiğit geldi, onun canını aldı.
Bilirim Mahmut Bey, bilirim. Altay Noyan'ı da bilirim, canını alan yiğidi de bilirim. Hem de iyi bilirim. Sultanımız zamanında yiğide bir elçilik vazifesi vermişti. Yiğidimiz gitti, vazifesini yaparken intikamını da almasını bildi. Şimdi farklı görevlerde yer alır. Uzun zamandır görüşmemişimdir. Altay Noyan gitti. Lakin yerinde şimdi kim vardır Mahmut Bey?
Kimin olduğunu bilmem Veysel Bey. Ama şunu iyi bilirim. Onun da sonu diğerleri gibi olacak.
Elbette Mahmut Bey, elbette. Müsaadenle ben şimdi giderim. Bizim kervansarayı basan soysuzlar bize yaptıkları gibi çevre kervansaraylara da saldıracaktır. Ben çevreyi gözetleyeceğim. Allah'ın izniyle onları bulup cezalarını keseceğim inşallah. Ve adım adım başlarındaki soysuzlara ulaşacağım Mahmut Bey.
Allah yardımcın olsun Veysel Bey. Lakin bir iz bulursan muhakkak haber edesin. Unutmayasın ki bu yolda beraberiz.
Bu yolda beraberiz Mahmut Bey.
Allah yardımcınız olsun Veysel Bey.
Eyvallah.
Efendim.
Ne var Mihail?
Efendim, size kötü bir haberim var. Efendim, İznik'e giden birlik baskına uğramış.
Ne baskını? Ne diyorsun be adam?
Efendim, Arthur ölmüş, Veysel de elimizden kaçmış.
Ah! Mihail, yanına birlik al ve benden emir bekle.
Emredersiniz efendim.
Destur var mı beyim?
Gelesin.
Selamünaleyküm beyim.
Aleykümselam komutan. Buyur. Hoş geldin komutan.
Hoş bulduk beyim. Beyim beni çağırmışsınız. Hayırdır inşallah.
Hayırdır komutan, hayırdır. Konya'dan bir ulak geldi.
Ulak mı? Ulak'ın geldiğinden haberim yoktur beyim. Ne için gelmiştir?
İmparator sultanımızı ulak yoluyla sulha davet etmiştir. Sultanımız bu davete karşılık olarak Selçuklu Hanedanı'ndan Emir Numan'ı sulhu imzalaması için uç topraklara görevlendirmiştir.
Anladım beyim. Devletimiz için en hayırlısı neyse o olsun inşallah beyim.
Eyvallah komutan. Sen Emir Numan'ı tanır mısın?
Bilirim beyim, bilirim. Vaktiyle onun ordusunda ben de görev yapan bir komutan idim. Sonra türlü türlü görevler verildi. O Anadolu'ya gitti, ben Konya'da kaldım. Sonra sultanımız sefer için onu çağırdı. O Konya'ya geldi, ben Anadolu'ya görevlendirildim. Birbirimizi tanırız ama çok vakit geçiremedik. Tek bildiğim şudur ki şanlı şerefli bir Selçuklu komutanıdır. Allah onu var etsin inşallah.
Amin komutan. Seni de bu sebepten çağırdım. Emir Numan bir iki gün içinde bu uç topraklarda olacak. O sebeple yolların emniyetini arttırmamız gerek.
Doğru dersin beyim. Yollarımız her daim emniyettedir. Lakin tedbir almakta fayda var.
Eyvallah komutan. Şimdi askerlerini alasın, Hanlı pazara gidesin. Oranın emniyeti sana aittir.
Emrin başım gözüm üstüne beyim. Yarın gün ışığında yola çıkıp Hanlı Pazar'ın emniyetini alacağım inşallah.
Eyvallah komutan. Hazırlıklara başlayasınız. Tedbirli olun. Yolunuz açık olsun.
Demek buradasınız. Bekleyesiniz. Eceliniz gelir.
Bu kervansaraydaki askerlere benzer. Onlardan olmalı. Saldırın!
Kaç kaç. Kaçasın ki beni sahibine götüresin.
Herkes buraya gelsin. Siz değil, siz çıkın.
Bugün burada kaleyi savunurken ne derece kuvvetli olduğunuzu test etmeye geldim. Şimdi açılın. Sen buraya gel. Saldır bana. Kaleyi böyle mi savunmayı düşünüyorsunuz? Ahmaklar! Biraz daha çalışın ve kendinizi toparlayın. Denetime geleceğim.
Beni dinleyin askerler. Şu arkamda görmüş olduğunuz Anlı Pazar'a yarın Selçuklu Emiri gelecek. Mahmut Bey'den aldığımız emre göre bugün Anlı Pazar'a giden bu yolun emniyeti bize aittir. O yüzden sizden ormana dağılmanızı ve yolun emniyetini almanızı isterim. Haydi aslanlar, dağılın ormana.
Şehitlerimin intikamını alacağım senden.
Altay Noyan diye bir isim duydun mu?
Duydum. Geberip gitti soysuz köpek.
Ya. Küllerinden doğdu.